Hazreti Ömer'in mumu. Peygamberimizin arkadaşlarından Abdurrahman bin Avf, Halife Hazreti Ömer'i makamında ziyaret eder. Selam verip müsait bir yere oturur. Hazreti Ömer selamı alır fakat misafiriyle hiç ilgilenmez. Abdurrahman bu duruma hayret eder. Fakat bir şey söylemez. Hazreti Ömer bir süre sonra işini bitirir ve yanmakta olan mumu söndürür. Bir başka mum yakar ve nihayet konuğuyla ilgilenmeye başlar. Abdurrahman bin Avf, Hazreti Ömer'in kendisiyle niçin o mumu söndürüp diğerini yaktıktan sonra meşgul olmaya başladığını sorar. Hazreti Ömer şöyle karşılık verir. Abdurrahman, önceki mum devlet hazinesinden alınmış bir mumdu. O yanarken kendi özel işlerimle meşgul olsaydım Allah katında sorumlu olurdum. Seninle devlet işi konuşmayacağımızı biliyordum. Onun için kendi birikimimden almış olduğum mumu yaktım. Ondan sonra seninle ilgilenmeye başladım. Bu cevabı işiten Abdurrahman bin Avf'ın gözleri yaşarır. Ellerini kaldırarak şöyle dua eder. Ya Rabbi, Hattaboğlu Ömer'i bizim başımızdan eksik etme. Devlet işlerinde kul kamu hakkı yememek için bu kadar özen gösteren Hazreti Ömer'in bu davranışı kendisinden sonra gelen insanlara güzel ve ibretli bir örnektir. Hazreti Ömer'in mumunun bizim davranışlarımıza da ışık tutması dileğimizle.